Dünyadaki neredeyse her ülkenin borcu bulunmakta. Amerika Birleşik Devletleri Ekim 2025 itibariyle 38 trilyon doların üzerinde borca sahip. Bu, tarihindeki en yüksek seviye. Avrupa Birliği yaklaşık 14 trilyon dolar borç altında. Japonya 9 trilyon dolar borca ulaşmak üzere. Petrol zengini ülkeler, Suudi Arabistan gibi ya da ihracat devleri Almanya ve Çin bile devasa borçlara sahip. Ama işte paradoks burada başlıyor. Eğer herkes borçluysa, alacaklı kim? Burası Finans Tarihçisi kanalı. Hiçbir şeyin göründüğü kadar basit olmadığı ve para, güç ve tarihin savaş içinde bulunduğu yer. Borç sadece bir yük değildir. Borç, modern dünyanın temel taşıdır. Her savaş, kriz, yükseliş ve her çöküş, hepsi bu görünmez borç senedi iskeletinin üzerine inşa edilmiştir. Ve bu alacaklılar zincirini yeterince uzun takip ederseniz, rahatsız edici bir gerçeğe ulaşırsınız. Dünyanın aslında kendisinden başka kimseye borçlu olmadığını. Ama bu, herkesin eşit şekilde kazandığı anlamına gelmez. Bugün gezegen, toplamda 315 trilyon dolardan fazla borcun altında eziliyor. Bu rakam, küresel ekonominin neredeyse 3 katı. Bu duruma nasıl geldiğimizi anlamak için en başa dönmemiz gerekiyor. Kredi kartlarından ve dijital transferlerden yüzyıllar önce, savaş meydanlarında ulusal borç fikri doğdu. 1694 yılında İngiltere, Fransa ile savaşı altın stoklarının tükenmesine sebep oldu. Kral, çareyi tüccarlara yönelmekte buldu. Gelecekteki vergilerle garanti altına alınmış, kalıcı faiz ödemeleri karşılığında tacirler tacı finanse etti. Bu yeni düzeni yönetmek amacı ile İngiltere Merkez Bankası kuruldu. Bu adım devrim niteliğindeydi. Devlet artık henüz sahip olmadığı parayı harcayabiliyordu. Karşılığında ise borç verenler paha biçilemez bir şey aldı. Devletin güvencesi. Alınıp satılabilen, devredilebilen bir vaat. İşte devlet tahvilinin doğuşu. Modern finansal sistemin ilk tohumu. Fransa bunu kopyaladı. Hollanda ise geliştirdi. Yeni kurulan Amerika Birleşik Devletleri, devrimini ve batıya doğru genişlemesini finanse etmek için benimsedi. Ulusal borç artık bir problem değil, bir güvenilirlik ölçüsü haline gelmişti. Borçlanabilmek, hükmedebilmekti. İmparatorluklar eskiden altın çıkarmak için toprak fethederdi. Artık faiz çıkarmak için tahvil ihraç ediyorlar. Savaş alanı bilançoya taşındı. 300 yıl ileri gidelim. Borç, dünyanın en büyük ihracat ürünü haline geldi. Amerika 38 trilyon dolar borçlu. Japonya 9 trilyonun üzerinde. Ve küresel borç, her 100 günde yaklaşık 1 trilyon dolar artıyor. Herkes borçlu. Herkes alacaklı. Vergiler, tasarruflar ve emeklilik fonları sebebiyle her vatandaş aynı anda hem borçlu hem alacaklı. Peki aynanın diğer tarafında kim var? Amerika ile başlayalım. Çünkü onun borcu sadece ulusal değil, küresel.
38 trilyon doların yaklaşık yarısı kamuya açık borçtur. Yani devlet içi kurumlara değil, yatırımcılara borçludur. Bu yatırımcıların neredeyse üçte ikisi Amerikalıdır. Bankalar, yatırım fonları, sigorta şirketleri ve hatta bizzat Federal Rezerve. Diğer üçte biri, aşağı yukarı 9 trilyon dolar, yabancıların elindedir. Alacağı en fazla olan Laponya'dır. Yaklaşık 1 trilyon dolar. Ardından Çin gelir, yaklaşık 800 milyar dolar. Ondan sonra Birleşik Krallık, Lüksemburg ve Belçika. Yani Amerika Birleşik Devletleri Çin'e borçlu denildiğinde bu teknik olarak doğrudur. Ama toplam borcun sadece yaklaşık %2'si kadar. Amerika'nın borcunun büyük kısmı Amerika'yadır. Hazine tahvil çıkarır. Bankalar ve fonlar satın alır. Federal Rezerve çoğu zaman bu tahvilleri geri alır ve karşılığında yeni dolar yaratır. Amerikalılar vergi öder. Bu vergiler faiz ödemelerine gider. Faizler emeklilik fonlarına akar. Dairesel bir ayna. Borç gerçektir. Ama alacaklı çoğunlukla aynı sistemin yansımasıdır. Ve bu döngüsellik sadece Amerika'ya özgü değildir. Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'ne borç verir. Amerika Birleşik Devletleri, IMF aracılığıyla Avrupa'ya borç verir. Avrupa, Dünya Bankası üzerinden gelişmekte olan ülkelere borç verir. Gelişmekte olan ülkeler ise rezervlerini batı tahvillerinde tutarak parayı geri verir. Gezegen çapında bir sıcak patates oyunu. Ama patates vaatlerden yapılmıştır. Herkes bir başkasının senedini tutar. Her vaat başka bir vaatle teminatlandırılır. Masadaki herkesin fişlerini yanındaki oyuncudan ödünç aldığı bir poker masası gibi. Oyunu ayakta tutan tek kural şudur. Kimse masadan kalkmaz. Ama dördüncü bir katman daha vardır. En güçlüsü. Piyasalar. Her devlet tahvilinin arkasında devasa bir ağ bulunur. Hedge fonlar, emeklilik fonları, egemen varlık fonları ve merkez bankaları. Gerçek kredi hakemleri onlardır. Kimin ucuz borçlanacağını, kimin hayatta kalmak için bedel ödeyeceğini onlar belirler. Güven kaybolduğunda para birimleri çöker, hükümetler düşer, ekonomiler bir gecede yeniden yapılandırılır. Demokrasi kimin yöneteceğine karar verir. Piyasalar kimin hayatta kalacağına. Ve bu sistemin en büyük rahibi, merkez bankaları. Merkez bankaları, borcu sadece yönetmez. Onu üretir. Her dolar, bir yerdeki borcun yansımasıdır. Borçsuz para diye bir şey yoktur. Yüzyıllardır bu döngü güvenle ayakta duruyor. Yatırımcılar faizin ödeneceğine inancını kaybetmediği sürece, ana para hiç ödenmese bile, makine sorunsuz çalışmaya devam eder. Ama ya güven sarsılırsa ne olur? Bunu gördük. 2010'da Yunanistan'da, Arjantin'de, Sri Lanka'da. Çöküş geldiğinde alacaklılar görünür olur. IMF, derecelendirme kuruluşları, isimsiz tahvil sahipleri. Ve yine de sistem yeniden başlar. Yeni borçlar, eski borçların yerini alır. Çünkü 21. yüzyılda borç ödenmek için tasarlanmadı. Devredilmek için tasarlandı. Devletler için borç, tek seferlik bir yük değil. Sürekli yenilenen bir sözleşme gibidir. Faiz, bu sözleşmenin bedelidir. Düzenin ayakta kalması için ödenen bir tür kira. Amerika Birleşik Devletleri borcunu hiçbir zaman tamamen kapatmayı hedeflemez. Japonya ise onlarca yıldır aynı borcu tekrar tekrar çevirmektedir. Ve aslında kimse paranın geri gelmesini beklemez. Beklenen tek şey, oyunun devam etmesidir. Çünkü devlet tahvilleri, küresel finansın en güvenli dayanağı olarak görülür. Bankalar, fonlar ve merkez bankaları bu güven üzerine inşa edilmiştir. Ama bir gün bu borçlar gerçekten sıfırlanırsa, sadece borç değil, sistemin kendisi de ortadan kalkar. İşte egemen borcun gerçek sırrı budur. Plan, asla geri ödemek değildi. Plan, dünyanın buna inanmasını sağlamaktı. Eğer bu anlatım sana farklı bir perspektif kazandırdıysa, kanala abone ol. Çünkü tarih, soruların cevaplarını çoktan yazdı. Ben de sana o cevapların izini sürmeyi göstereceğim.